Şimdi gelelim yine ulaşımda. Bakın Sayın İsmail Güneş Eşmeli'dir. Ben de her platformda diyorum ki bir eleştiriyi yapıyorsanız lütfen önce kendi yolunuzu yapın. Eşme yolunu, Ulubey Eşme, Ulubey e, Uşak, Sivaslı yollarını yapın diyoruz. Peki yol değerlerine baktığımızda onu da size söyleyelim bulabilirsek. Çünkü o kadar çok şey var ki yatırım yapıyoruz görünen. Ee, Ulubey Güney yolu arkadaşlar. Ayrılan para on bin T L. Ya arkadaş siz iki bin yirmi sekiz demiştiniz. Sonra iki bin yirmi dokuza çıkarmışsınız. Bu yılda on bin lira ayırıyorsunuz ve bunun biteceğini düşünüyorsanız yorum yok. Bakın Uşak Ulubey Eşme yolu. Yine buna bakıyoruz. iki bin on dokuz iki bin yirmi yedi demişler. yirmi sekize çıkarmışlar. yirmi dokuza çıkarmışlar. Daha önce bin T L ayırmışlardı. Şimdi süperler arkadaşlar. on kat ayırmışlar. on bin T L ayırmışlar. Değerli Uşaklı hemşerilerim. Öyle Ulubey yolunun biteceğini on bin lirayla düşünen AK Parti Uşak Milletvekili İsmail Güneş var. Ve bu bütçeye de baktığınızda kendiniz de ulaşabilirsiniz. Bu on bin liraya ne yapabiliyor söylesin bana. Bu yol bitmez. Bu aşk bitmez. Bu yolların iki ucu bir araya gelmez bu paralarla. Yani yatırım, yatırım programını aldık diyerek şükürlerle bu işi bitiremezsiniz. AK Parti'nin bugün ülkedeki en büyük yatırımı şükürler olsun. İkinci yatırımı yaşasın reis, yaşasın reis. Ya yaşasın arkadaşlar da biraz da bu şehrin üvey evlat olmadığını herkesin hatırlaması gerekir. Uşak hakkını alacak derken boşuna söylemiyoruz. Uşağa üvey evlat muamelesi lütfen yapmayın. Sivaslı yolu. Kabus gibi arkadaşlar. Hala yine ayrılan bir bütçe yok. Hadi bunu da geçtik. Diyelim ki çok lokal bazda bakıyorsunuz Ali Bey, böyle olmaz. Çevre yol, hani bir şehrin gelişimi için en önemli kriterlerden bir tanesi. iki bin on bir yılında başlamış arkadaşlar. Projeye göre iki bin yirmi altı demişler. Ben dememişim, o dönemin bakanı demiş. Sonra devam etmişler arkadaşlar. iki bin yirmi yediye geçirmişler, hemen bir yıl atmışlar. Ne de olsa seçimleri geçirdik, ne olacak, rahatladık demişler. Sonra iki bin yirmi sekize geçmiş, şimdi iki bin yirmi dokuza geçmiş. Kalan iki buçuk kilometrelik yolu Sayın İsmail Güneş diyor ki müjde bu yıl bitiririz. Sayın İsmail Güneş yalan söylüyorsun. Yalan söylemiyorsan da doğru söylemiyorsun. iki bin yirmi dokuz olmuş, bu yıl bitireceğiz diyorsunuz, öyle mi? Toplam yapacağınız yol ne kadardır ya? Üç milletvekili buyurun birlikte gidelim Ulaştırma Bakanlığı'na. Uşak bu kadar mı geri kalmış bir şehir olmak zorunda? Uşak'ın en büyük sıkıntısı sizin gibi vizyonsuz siyasetçilerdir. Buraya bütçeyi koymuş görünüp bin lira on bin lirayla yol yapacağını müjde olarak sunan insanlardır. Ben buradan Uşaklı bir seçmen olarak diyorum, boş verin milletvekilini. Size yazıklar olsun diyorum. Bu rakamlarla bu yollar bitmez. Bitmez arkadaşlar, gerçekçi olalım.
Diğer iller nasıl bitiyor? Çıkıp bangır bangır farklı şehirlerin milletvekilleri bu kadar çevre yolu yaptık, bu kadar sıcak asfalt döktük diyorlar. Çıkın yapın, biz sizi alkışlayacağız. Burada biz bunu anlatırken size sadece muhalefet gözüyle değil arkadaşlar, şehirde yaşayan sıradan bir vatandaş olarak sürekli şikayet alan ve bunu dile getirmek zorunda hisseden sorumluluk sahibi olarak dile getirmek istiyoruz. Ama nerede?